Herkese merhabalar. Bugün sizlerle yeni bir videomuzda daha birlikteyiz. Bugün sizlerle T P S serimizin üçüncü veya dördüncü videosunda birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlerle I K looking yapacağız. Yani karakterimizin kafasının, bedeninin bizim baktığımız yöne dönük olmasını sağlayacağız. Ee, şöyle göstereyim. Şu an bizim karakterimiz normal bir şekilde hareket ediyor. Sağa giderken karakter tamamen sağa bakıyor. Sola giderken tamamen sola bakıyor. Bir miktar da olsa kafasını bizim gittiğimiz, baktığımız yöne doğru çevirmesini sağlayacağız. Tabii animasyonları bölmeyecek ve engellemeyecek bir şekilde olacak bunlar. Bunun için hemencik kodlar klasörümüze geri dönüyoruz. Ve buraya bir tane daha kod oluşturuyoruz. Bunun adı I K look olsun. Bunu açıyorum ben. Açıldıktan sonra hemencik şuraya animatörümüzü belirleyelim. Bildiğiniz üzere I K sistem animatör üzerinden çalışan bir sistem. O yüzden animatör, animatör, anim şeklinde belirliyorum. Bir de kameramızı belirliyorum. Kamera nokta eşittir main cam. Tamam, main cam diye kameramızı belirledik arkadaşlar. Buraya anim eşittir get component şöyle animatör diyoruz. Bunu yine player, player objemize atacağız. Animatörün bulunduğu objeye atacağız. O yüzden get component şeklinde veriyoruz. Main cam'i de eşittir kamera nokta main. Ekranımızda bulunan, bulunan main kameraya doğru dönük olmasını sağlayacağız. Hemencik void update'i siliyorum. Gerek yok çünkü. Şöyle şurayı da biraz temizleyelim. Buraya void on animatör I K diyorum. Ee, direkt bu pencere açıldı. Bu void'de I K sistemi hakkında yapacağımız şeyleri düzenleyebiliyoruz. Ee, hemencik bir ray oluşturuyoruz arkadaşlar. Ray, e, look at ray oluyor adı. Look şöyle at ray eşittir new ray. Şöyle transform nokta position'dan Bir direction belirlememiz lazım. Bu direction'ımız da main cam nokta transform nokta forward oluyor. Ray oluştururken iki eleman lazım bize. Bunlar başlangıç pozisyonu ve yönelimi. Bu iki oluşumu verdikten sonra o, nok-, o noktada o iki, e, pozisyon vektör arasında bir ray oluşturuyor. Yani görünmez bir ışın oluşturuyor. Şimdi bizim karakterimiz bu ışına doğru dönecek arkadaşlar. Bu ışını oluşturduk şu an. Hemencik şöyle anim nokta set look at position diyoruz. Bir pozisyona doğru dönecek. Bu pozisyonumuzda ray'imiz olacak. Yani look at ray nokta get point yirmi beş puan, yani yirmi beş miktar belirtiyor bu. Bu miktarda dönecek bu tarafa doğru. Bunu ayarlarsanız bunun bizim ray'imizin daha yukarısına, daha aşağısına falan dönebilir. yirmi beş ideal, tam istediğimiz şekilde bir dönüş sergiliyor. Ee, şimdi dönüş parçasını ve miktarını belirliyoruz. Hangi parçalar ne kadar dönecek? Bunu ayarlayacağız. Anim nokta set look at weight diyoruz. Parantezimizi açıyoruz. Nokta altı diyorum ben buraya. Şöyle nokta altı, sıfır nokta altı demek oluyor. Ee, bu gördüğünüz üzere weight, yani toplam, e, miktar, dönme miktarı. Nokta iki F diyorum. Bu gördüğünüz gibi body weight, yani bedenin dönme miktarı. Ee, ondan sonra bir nokta iki diyorum şeye, kafaya. Burada gördüğünüz gibi head weight diyor. Açıklama çıkıyor altında. Kafanın dönme miktarı. İsterseniz bunları kendinize göre ayarlayabilirsiniz tabii ki de. E, nokta beş F. Bu da gözlerin dönme miktarı ama gözleri dönme, dönmeyeceği için bir önemi yok. Yine de prosedür olarak yazıyoruz. Nokta beş F'te son olarak nokta beş F. Bu da clamp weight, ortalama, e, miktar. Bunu isterseniz daha açıkça görmeniz için şurayı beş yapıyorum. Nokta beş F diyorum. Şurayı bir nokta iki F diyelim. Küsuratlı sayılar F koymayı unutmuyoruz. Gördüğünüz gibi toplam beden, kafa, bu üçü bizim için önemli. Toplamı da bir yapayım şöyle. Açık bir şekilde görmeniz adına. İsterseniz fazla geldiyse size dönüş miktarı, bunu düşürebilirsiniz tabii ki de. Miktarlar size kalmış. Şu gereksiz komponentleri küçültüyorum. Gördüğünüz gibi controller'ımız burada.
I K look scriptini atıyorum. Bu kadar. Kontrol S diyorum. Hemen kameramıza bakıyoruz. Kameramızda main cam tagı varsa başlayabiliriz. Sıkıntı yok demektir. Gördüğünüz gibi çalışmıyor. Çünkü animatörümüzde I K pass'ı açmadık. Animatöre gelip Layers kısmına gelip ayar sekmesine basıyorsunuz. I K pass kısmını açıyorsunuz. Bu şekilde I K sistemleri, e, engellenmiyor. Oyunumuzda çalışabilecek düzeyde oluyor. Gördüğünüz gibi karakter belin yukarısından, e, baktığımız yöne doğru dönüyor arkadaşlar. Şöyle koşarken de sağa giderken, efendime söyleyeyim sola giderken baktığımız yöne doğru, e, dönüyor kafası. Böyle hayvan gibi üç yüz altmış derecede dönmüyor gördüğünüz gibi. Şöyle geriye doğru dönmüyor. E, size fazla geldiyse dediğim gibi oradaki miktarlardan ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Şu şekilde. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Akla anlamadığınız bir şey olursa Discord sunucumuzdan yardım alabilirsiniz. Açıklamasında, e, linkini de açıklama kısmına bırakıyorum. Tekrardan hepiniz hoşça kalın.